Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Powerbank kutu açılışı yapacağız. POLOSMART marka e, on bin amperlik Powerbank aldım. Hemen kutusunu açalım. Hemen kutusunu açalım. Bunu nereden açıyoruz? Şuradan. Şöyle açalım. Evet. Şuradan. Şuradan açılış olmuş. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tasarımı var. Şöyle çıkartalım. Şöyle bir tasarımı var arkadaşlar. U S B A, U S B A, ee, bu da U S B C, U S B C'ymiş. Bu da böyle bir kablo. Şarjımız burada gözüküyor ne kadar oldu. Böyle bir şey. Bir tane şarj kablosu çıkıyor. Şarj etmek için. Kullanım kılavuzu çıkıyor bir de. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar, iyi seyirler. Bay bay.